İyi akşamlar. Milli Piyango İdaresi'nce düzenlenen 19 Ocak 2020 Milli Piyango çekilişine hoş geldiniz. Çekilişimizin ikinci bölümünde Milli Piyango İdaresi çekiliş heyeti, noter ve canlı yayın izleyicilerimizin huzurunda bir adet 4 milyon liralık büyük ikramiye, bir adet 400 bin liralık ikinci büyük ikramiye, 2 adet 40 Türk liralık amorti rakamlarının çekilişini gerçekleştireceğiz. 19 Ocak 2020 Milli Piyango çekilişimizi amorti rakamlarını çekerek başlatıyoruz. Birinci küremize 0'dan 4'e kadar olan sıralı numaralı toplar atacağız. İkinci küremize de 5'ten 9'a kadar olan sıralı numaralı toplar atacağız. Birinci amorti rakamını gerçekleştirmeden önce teknik görevli arkadaşımızı birinci amorti için küremizin başına davet ediyorum. Küremizi hazır hale getirmesi için rica ediyoruz. Evet, birinci amorti rakamımız için küremiz çekilişe hazır hale geldikten sonra 0'dan 4'e kadar olan sıralı numaralı topları teker teker heyete göstererek küreye atıyoruz. 0, atınız. 1, atınız. 2, atınız. 3, atınız ve 4. Atınız. Birinci amorti rakamını belirlemek üzere butona basıyorum. Birinci amorti rakamımız 4. İkinci amorti rakamını belirlemeden önce teknik görevli arkadaşımızı ikinci küremizi çekilişe hazır hale getirmesi için küremizin başına davet ediyoruz. Evet, ikinci küremiz de çekilişe hazır hale geldikten sonra ikinci amorti rakamı için 5 atınız, 6 atınız, 7 atınız, 8 atınız ve 9 atınız. İkinci amorti rakamını belirlemek üzere butona basıyorum.
İkinci amorti rakamımız 6. 19 Ocak 2020 Milli Piyango çekilişimizin amorti rakamları 4 ve 6 olarak gerçekleşmiştir. Toplarımızı küreye atıyoruz. Kartonetleri de yerine koyuyoruz. Sıra geldi 4 milyon liralık büyük ikramiye çekilişini gerçekleştirmeye. Çekilişimize başlamadan önce teknik görevli arkadaşımızı kürelerimizi çekilişe hazır hale getirmesi için kürelerimizin başına davet ediyoruz. Kürelerimiz çekilişe hazır hale geldikten sonra küre önlerinde bulunan 0'dan 9'a kadar olan sıralı numaralı topları teker teker heyete göstermek suretiyle kürelere atıyoruz. 0, atınız. 1, atınız. 2, atınız. 3, atınız. 4, atınız. 5, atınız. 6, atınız. 7, atınız. 8, atınız ve 9. Atınız. 19 Ocak 2020 Milli Piyango çekilişimizin 4 milyon liralık büyük ikramiye çekilişini gerçekleştirmek üzere butona basıyorum. 799.630. 19 Ocak 2020 Milli Piyango çekilişimizin 4 milyon liralık büyük ikramiyesi 7 9 9 6 3 0 olarak gerçekleşmiştir. 19 Ocak 2020 Milli Piyango çekilişimizin 4 milyon liralık büyük ikramiyesi 799.630 olarak gerçekleşmiştir. Toplarımızı küreye atıyoruz. Kartonetleri de yerine koyuyoruz.
Ve bu arada çekilişimizin sonucunu ilan ediyorum. 19 Ocak 2020 Milli Piyango çekilişimizin 4 milyon liralık kazanan büyük ikramiyesi 799.630 numaralı bilet. Çeyrek bilete isabet etmiştir. Sevk merkezlerimiz İstanbul, İzmir, İstanbul sayısal sistem olarak gerçekleşmiştir. Şanslarımızı dağıttıktan sonra 400 bin liralık ikinci büyük ikramiye çekilişini gerçekleştireceğiz. 19 Ocak 2020 Milli Piyango çekilişimizin 400 bin liralık ikinci büyük ikramiyesini gerçekleştirmek üzere butona basıyorum. 19 Ocak 2020 Milli Piyango çekilişimizin 400 bin liralık ikinci büyük ikramiyesi 369.644. 19 Ocak 2020 Milli Piyango çekilişimizin 400 bin liralık ikinci büyük ikramiyesi 3, 6, 9, 6, 4, 4 olarak gerçekleşmiştir. Böylelikle bir çekilişimizin de sonuna gelmiş bulunuyoruz. 29 Ocak 2020 Milli Piyango çekilişinde buluşmak dileğiyle mutlu, huzurlu, sağlıklı günler diliyoruz. İyi akşamlar.